Pursaklar Belediye Başkanı Ertuğrul Çetin'le lavanta bahçesinde röportaj yaptık. Ankara'nın parlayan yıldızı Pursaklar'da lavanta bahçesinde sorularımıza cevap veren Pursaklar Belediye Başkanı Ertuğrul Çetin, göreve geldiğimiz günden bu tarafa üreten Pursaklar, üreten Ankara ve üreten Türkiye için çalışıyoruz dedi. Lavanta bahçesinde hasat yapan Pursaklar Belediyesi tarım alanında 5 yıldır çalışma yapıyor. Pursaklar Belediye Başkanı Ertuğrul Çetin, Kanal 5 Ankara temsilcisi Aydın Tufan'ın sorularını şöyle cevaplandırdı.
Efendim, yaz mevsimi nedeniyle belediyeler, yerel yönetimler özellikle daha önceki haberlerde gördüğümüz gibi hasat mevsiminde yaşıyorlardı. Pursaklar Belediyesi de bu manada güzel haberler yapmıştık. Şimdi de endemik vadide farklı bir ortamdayız. Başkan, bura neresi?
Burası bizim lavanta bahçemiz. Tabii bu lavanta 3-4 yıldan sonra verimli hale geliyor. Bu yıl en verimli anını yaşıyoruz. Bu lavanta çiçeğini topluyoruz ve bunu damıtarak yağ haline getiriyoruz. Burası zaten eğitim amaçlı bir yer. Buraya gelen, yıl boyu gelen öğrencilerimize hem bu süreci anlatıyoruz hem de tabiat bilgisi derslerini veriyoruz. Tabii sadece bir lavanta yağı değil bu. Aynı zamanda müthiş bir renk cümbüşü. Ve özellikle bal arılarının da çok kullandığı, çok sevdiği, polen aldıkları bir yer. Görüyorsunuz zaten her yerde
Ne kadar bir alan burada genele yaptık?
bal arısıyla dolu.
Evet.
Yaklaşık 3 dönüm arazi üzerine yapıyoruz biz bu işi. Bu farkındalık oluşturmak için yaptığımız bizim bir çalışma. Gençlerimizin, çocuklarımızın, insanlarımızın ilgisini ve dikkatini çekmek için yapıyoruz.
Hasat bu sene nasıl geçti?
Devam ediyor. Şu an bugün itibariyle başladık ama görünen harika bir verim var.
Verim nasıl?
Görünen öyle.
Belediyeler artık tarımla iç içe olmaya, üretmeye mi başladı?
Yani biz 5 yıldır zaten bunu hep yapıyoruz. Farklı alanlarda tarımsal faaliyetlerimiz var. Boş tarım arazilerine eken bir belediyeyiz. Yıllardır nohut, mercimek, arpa, buğday ekiyoruz. Bu mahsulleri kaldırıyoruz. İşte aşevlerimizde kullanıyoruz. İhtiyaç sahibi ailelere kullanıyoruz. Beraberinde çok güzel bir bal ormanı yaptık. Pursaklara özgü geven çiçeğinin balını üretiyoruz. Yaklaşık 350 kovanla çalışıyoruz. Biz yıllardır tarımla iç içeyiz diyebiliriz. Bundan da mutlu oluyoruz. Topraklarımızı işlemek, bereketli hale getirmek, bunlardan da ürün elde etmek bizim için kıymetli.
Hep Pursaklar giriş çıkışında dikkat çeken bir tabela var. Yani Pursaklar bilimin ve Kültürün merkezi, bilimin merkezi, teknolojinin merkezi. Bilmeyenler diyor ki ya ne bilim ne kültür veya ne var diye sorabiliyorlar.
Aydın Bey, şu an itibariyle Deneyap Ankara sınavları da Pursaklarımızda gerçekleşiyor. Ben şimdi oradan geldim. İsterseniz o salona da şu an bir gidebilirsiniz. Yaklaşık 2,5-3 saat gençlerimiz Deneyap öğrencisi olmak için, Ankara'da Deneyap öğrencisi olmak için bir sınava giriyorlar. Bu çok değerli, çok zor bir sınav ve şu an velilerimiz ve öğrencilerimiz orada. Yani siz bilim dediniz diye söyledim.
Evet.
Bir taraftan elbette ki böyle faaliyetlerimiz var ama asıl bilimin merkezi haline gelişimizi gösteren yerlerden birisi de Deneyap atölyelerimiz ve bilim sınıflarımız. Zamanınız varsa şu an orayı da inceleyebiliriz. Elbette hani bilim, sanat, teknoloji bu başlıklarda yaptığımız çalışmaları da peş peşe sıralasak uzunca bir program olur ama yani sadece iki başlığım bile bu konuda hangi seviyede olduğumuzu gösterir.
Evet.
Ankara'nın en büyük devlet tiyatro sahnesine sahip olan ilçe Pursaklar. Bunu 2020 yılında biz gerçekleştirdik ve binlerce izleyiciye ev sahipliği yapıyoruz. Beraberinde de zaten tiyatro okulu kurarak yüzlerce de tiyatrocu genci yetiştirmiş oluyoruz. İki tane örnek. Bilim Pursaklar ve Deneyap atölyelerimiz ve Ankara'nın en büyük devlet tiyatrosu sahnesine sahip olmamız bile kültürde ve sanatta geldiğimiz noktayı özetlemek açısından yeterli.
Kapalı gişe oluyor.